Haykır acını ey halk, baş eğme haykır. Bir yol kavşağındasın ve ancak yaraların haykırışlarla onarılır. Bir yol kavşağındasın ve senin değişmek için çırpınıyor kaderin. Kuşan alnında biriken o kara teri, sırtında şakırdayan kırbacı kopar. Soluk al, ışıldat o mazlum yüreğini. Bak korlaştı acıların, kozalandı. Ey halk, parçala şu nankör suskunluğu, baş kaldır artık. Sevginin ve öfkenin uğultusunu bağrına vura vura taşırken sana karşılık gözetmiyor o gencecik insanlar. Ne barbarın tehdidi, ne dişleri kıran elektrik, dalga dalga yayılan o rüzgarı durdurabilir. Bu direniş senin için ey halk, bu çığlık senin kollarınla yıkılsın şu köhne dünya ve coşkuyla yeniden kurulsun diye çınlatıyor hayatı. Bir yol kavşağındasın fakat mutlaka değişecek kaderin. Bunu bekliyor ıslak çukurlarda üşüyen şu yoksul çocuk. Bunu bekliyor gözevleri kurutulmuş analar. Bunu bekliyor zincirin oyduğu bilek. Bunu bekliyor açlık, kuraklık, ılık ılık akan kan. Bunun için en gençlerimizi ölümle tanıştırdık. Kuşan kendini artık, biraz da gövdeni yüreğinle kırbaçla. Ey halk, haykır acını, bu kara dumanı dağıt.